Pidemiz pişti. Bugün pide yapacağız. Bunun için geniş bir kabımız ve bir ılık su, bir ılık sütümüz var. Bu ılık sütü ve ılık suyu döküyoruz. İçine bir kaşık, bir çay kaşığı şeker döküyoruz. Bir yemek kaşığı maya dökeceğiz. Karıştıracağız. Bir yumurta akıntısını dökeceğiz.
Başla.
Bir bardak unu dökeceğiz. Ve bir tatlı kaşığı tuz. Sadece unla tuzu karıştıracağız. Yeterince un ekleyeceğiz. Sol elimizle karıştırıyoruz. Ne yapacağım?
Evde spor yapmaya devam edeceğiz.
Hamurumuzu iyice yoğurduk. Şimdi streç filmle kapatıp yarım saat bekleteceğiz. Hamurumuzu iyice açıyoruz. Yuvarlak şeklini veriyoruz. yüz seksen derecelik fırına veriyoruz. Yumurta sarımızı iyice hamurumuzun üstüne yaydık. Biraz da çörek otu serptik. Pidemiz pişti. Afiyet olsun.